Merhabalar. Bugün konumuz kıskançlık. Kıskançlık çocukluk döneminde karşılanmayan duyguların bizde oluşturduğu etkidir. Kıskançlık nesneye ve özneye göre olan durumuna göre farklılık içerir. Örnek veriyorum, sizin bir şey yapabilme potansiyeliniz var 10 birim. Benim bu potansiyelim 2 birim. Sizdekine ulaşabilmek için o aradaki 8 birimi atlamak adına sürekli olarak kendimi geliştirdiğim, dönüştürdüğüm, kendime etkiler, katkılar yaptığım bölüm benim için bir motivasyon kaynağıdır ve kıskançlık benim hayatımda ileriye doğru gitmemi sağlar. Kıskançlık duygusunun üst kısmı haset, alt kısmı pozitif yanı da imrenme. Haset sende var, sende olan benim olmalıydı bakış açısıyla ortaya çıkan bir durum. Tehlikeli olan ve acı çektireni haset duygusu. Kıskançlık öyle sanıldığı kadar negatif bir duygu değil. Sadece bu duyguyu nasıl kullandığınız kıymetli. Eğer kıskançlık duygum varsa, bu duyguyu ben kendime motivasyon aracı olarak kullanıyorsam pozitif bir yönelim olabilir. Ama bu kıskançlık duygusuyla karşı tarafın sınırlarını etkiliyorsam, karşı tarafı daraltıyorsam, karşı tarafı azaltıyorsam ve karşı tarafın nasıl davranacağı konusu hakkında bilginin bütün kaynağının kendim olmasını istiyorsam, o zaman bu demoralize eden, eksilten ve karşı tarafın bir süre sonra yalan söylemesine neden olan bir durum yaratabilir. Çünkü karşı taraf eğer sizin kızacağınızı düşünüyorsa, sizin bundan etkileneceğinizi düşünüyorsa yavaş yavaş küçük yalanlar söyleyerek bazı şeyleri saklamaya başlar. Yani kıskançlık denilen o kocaman ağır duygu ortada olduğu zaman ilişkileri bir süre sonra zedeler. Daha dürüst, daha net, daha keyifli ilişkiler içerisinde olmak için kıskanmak yerine konuşarak birbirimizde uyandıran duyguları görmeye gönüllü olsaydık bizim hayatımızda ne yaratırdı? Neşeli, keyifli, kendinizi ifade edebildiğiniz, iyi hissettiğiniz günler olsun. Teşekkürler.